Hakan. Uğra, iyi ki geldin. Yapma. Hakan, yapma. Dokunma. Hakan, dokunma. Bize her türlü kızlar buldun. Gitme. Hakan, gitme. Hatırlıyor musun lan, gitar öğrenecektik. Sonra Gay Emir'i görüp hemen vazgeçtik. Ama olsun. En azından denedik. Vallahi her şey seninle güzeldi. Akbatı sahili. Ev dedim diye de yanlış anlama. Sadece monitör yapma. Hakan, yapma. Konsere gidiyorduk lan. Ben Hayko sevmem diyordum. Ne oldu? Çok pardon da yar yapma. Hakan, yapma. Gitme. Gitme. Tam dedik ayrı eve çıkıyoruz. Sonra oldu deprem. Dedik iyi oldu, ekstra yazdık. Yapma. Hakan, yapma. Buralar sensiz zor be Hako. Ne yapacağız şimdi? Yenge bana emanet olmasın. Gitme. Hakan, gitme. Bu da sana son hediyem. İyi ki varsın kardeşim. Bunu Insta'da falan paylaşma da annem gay sanmasın. Yapma. Hakan, yapma.